Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın nişan töreninden muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Yakın arkadaşları olan Sezin Sancaklı ve Kerem Söyler'in nişan töreninden güzel paylaşımlar, güzel görüntüler paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.